Ne oldu,
Ha, görüyorum.
Şimdi kapat kapat bakayım.
öğrendin mi?
Evet.
Kapat.
Dur, ben oyuna giriyorum şimdi.
Ha, oyun oynarken çekeceğim.
Para gelir olmasa bırakacağım onu da.
E şarkı nasıl olacak?
Para gelir var diye bırakamam.
Tarcan abisi öğret ona çeksin.
Hı?
Şarkı nereden olacak?
Onu montajla ekleyeceğim. Montajla öğren.
Ha.
Short çekebiliyor musun oğlum? Kısa video.
Evet.
Öğrettin mi Tarcan?
Normal olarak kendisini falan çekebiliyor.
Var mı şeyi, sayfası atacak kanalı?
Var, kanalı var.
Tamam, orayı çek çek at, çok izleniyormuş, tamam mı ama? Sen nasıl izliyorsun? Herkes de onu izliyor.
Dayı bir tane adam var, tamam mı? E, sistem kurmuş. Bir tane ege kadar çocuk var, tamam mı?
Hep böyle zaten küçük çocuklar çekip atıyormuş.
Adam çocuğu oynatıyor. Babası yayında milletle konuşuyor.
Şu resmi
Adam sohbet
Hı.
benim WhatsApp şeyine atabilir miyim?
ediyor yayındakilerle. Çocuk oyunu falan oynuyor. TikTok'tan adam baya para kazanıyor, atıyorlar para.
Şey oluyor ya böyle yuvarlak.
Herhalde oğlum ya. Adamlar deli gibi para atıyor ya.
Ona
Valorant oynuyorlar.
Lan Çekiyorum şu an.
TikTok'ta ya oyun oynayacaksın ya da göt baş salacaksın.
Aynen.
TikTok'ta nasıl canlı yayın açıyorlar lan saatlerce?
Bölüm olarak mı?
Hayır.
Bin,
Ekran mı?
Şuraya koyuyorlar ya ekran görüntüsü.
bin takipçiye geçince otomatik olarak canlı yayın açılıyor.
YouTube gibi ha.
Aynen. Hiç başvurmana gerek yok ama TikTok'ta direkt açıyor.
Allah Allah. E para?
Aynen, direkt açıyor.
Dur, sen bunu kaydetmeyi biliyor musun?
Parayı şimdi nasıl biliyor musun?
Ha tamam, sen kaydet.
Hediye atıyorlar sana jetonla.
Fotoğraflardan oraya ekleyeceğiz.
Jeton alıyorlar. O jetonlarla
Ha.
Sen kaydet bunu.
hediye atıyorlar. Ee, parayı da nasıl çekiyor biliyor musun? iki yüz dolarlık para gelmesi lazım en az.
Ekran resmi.
iki yüz dolar çekilebiliyor en az.
Ha.
E nasıl çekiyorsun onu?
Kartaş falan çekiyorlardır herhalde, bilmiyorum.
Yani AdSense'e falan yok herhalde diyor.
Yok direkt çekiyor.
Şimdi WhatsApp'a WhatsApp.